Selamlar arkadaşlar, ben Arda. Yıl 2025 Ocak ayının bile sonuna geliyoruz. Ve zamanımız bildiğiniz gibi, hepinizin bildiğiniz, hepinizin duyduğunuz gibi yapay zeka, yapay zeka, AI, AI, AI. Başka konuşulan neredeyse hiçbir şey yok desek çok yanlış olmaz. Ben yazılım mühendisi öğrencisiyim. Ve çevremden, arkadaşlarımdan, fakültemden bildiğime göre büyük ölçüde aslında hiçbirimiz hiçbir şey yapmıyoruz. Tek yaptığımız şey derslerimize gitmek, derslerimize çalışmak, onları geçmek. Evet, çok iyi. Onların bize de katkı sağladığı birçok alan oluyor aslında. Olmadığımızı düşünsek de, çoğu saçma gelse de <clears throat> doğru verildikleri zaman güzel katkıları olan şeyler ama biz proje geliştirmediğimiz zaman, kendimiz emekleyip yürüyüp koşmaya başladığımız zaman hiçbir şey olmayacak. Neyse, sözü çok uzatmak istemiyorum daha fazla. Bir şeyler yapmaya başlamamız lazım. Projeleri geliştirmeye başlamamız lazım tüm öğrenciler olarak veya mezunlar olarak. Nasıl? Tabii ki de yapay zekayla. Neden? Çünkü zamanımızda bu şekilde yürüyor artık işler. Bu şekilde yürümesi gerekiyor. Eğer ki bu şekilde ayak uyduramazsanız ileride çok geride kalacağız. Onun için biz de bugün burada başlayacağız. Kendi adıma ben de aslında çok ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum daha doğrusu. Birlikte keşfedip kendi tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. Şimdi bugünlerde 24 Ocak, her gün bu arada gündem çok değişiyor. Çok konuşulan birkaç model var. DeepSeek R1. DeepSeek Çinli bir firmanın çıkardığı bir LLM modeli ve harika işler çıkarıyor. R1 ile birlikte, yani düşünün ilk modeliyle birlikte O1'i falan gayet önüne geçiyor gibi gibi. Biz bunları nasıl yakalayacağız? Bunları benim videolarımı takip etmeniz büyük ölçüde size yeterli olacak. Bu videolarda biz projeler geliştireceğiz. Daha doğrusu ben projeler geliştireceğim. Nasıl geliştirdiğimle ilgili videolarda sizlerle paylaşacağım. Siz de nasıl geliştirebilirsiniz, nasıl ilerleyebilirsiniz? Bunlardan artık kendi yolunuzu kendiniz çizeceksiniz diye ümit ediyorum. Şimdi yapay zeka paralı, ücretli, maliyetli bir şey. Nasıl biz bunu kullanarak projelerimizi geliştireceğiz? Benim param yok diyebilirsiniz. Paranız olmasına gerek yok. GitHub Copilot Education. Tüm öğrenciler, üniversite öğrencileri GitHub Student Developer paketine ücretsiz olarak erişebilirler. Ve GitHub tüm öğrencilere Copilot'ı ücretsiz olarak veriyor. GitHub Copilot Education Free.
Accessing to Copilot Pro as student, teacher or the maintainer. Yani GitHub Copilot Pro ücretsiz olarak alabilirsiniz. GitHub Copilot'ınızı ücretsiz olarak hemen alın. Gerekirse videoyu kapatın, durdurun. GitHub Copilot'ı halen daha edinmediyseniz hemen edinin. Şimdi GitHub Copilot ne? Tabii ki Microsoft'un değil. GitHub. GitHub Copilot dediğimiz şey aslında Pro'su aylık 10 dolar ücrete satılan bir yazılım. GitHub Copilot sayesinde bizim çok önemli tool'lara erişimimiz oluyor. Bunlardan ana erişimimiz olmasına bizim ana hedefimiz Claude 3.5 Sonnet. Aylık ücretsiz olarak sınırsız bir şekilde Claude 3.5 Sonnet'e erişebiliyoruz. Eğer öğrenci değilseniz veya bir şekilde buna erişemiyorsanız aylık 10 dolar gerçekten mükemmel bir ücret ve size çok büyük katkılar sağlayabilecek bir tool. Eğer ki paranız varsa veya farklı bir şeyler satın almak istiyorsanız o zaman Cursor AI alabileceğiniz en iyi, en başarılı IDE'lerden bir tanesi. AI Integrated IDE'lerden bir tanesi. Fiyatı aylık 20 dolardan başlıyor. Gerçekten güzel bir iş çıkarmışlar. Fakat 20 dolar ödeme yapmak her öğrenci için kolay bir şey değil. Onun için çok fazla tercih edemeyiz. Ücretsiz olarak 50 prompt hakkımız var aylık. Bu da gerçekten iş görüyor. Aklınıza bulunsun. Satın alabiliyorsanız alıp deneyin. Alamıyorsanız GitHub Copilot'tan devam edebilirsiniz. Ve bir de Codeium'un Windsurf'ü var. Windsurf de çok güzel bir AI IDE'si. Fakat halen daha iyileşmeye ihtiyacı var. Güzel işler çıkarsalar da ayda 15 dolara bence tercih edilecek bir IDE değil şu anda. Neden? Çünkü 20 dolara Cursor almanız sizin için de çok daha mantıklı bir hareket olur diye düşünüyorum. Bu 3 tane tool bizim ana işimiz olacak. Claude Sonnet 3.5 ana yapay zeka modelimiz artık. Yazılımlı çok büyük yardımcı sağlayan tool, LLM modeli bizim için Claude Sonnet 3.5. Bunu kullanacağız. Birlikte projeler geliştireceğiz. Takipte kalın. Hep birlikte başarıya doğru inşallah ilerleyeceğiz.